Efendim Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün sizlerle beraber gündem haberlerini konuşacağız. Ben bu arada sponsorumla geldim. <laughs> Starbucks'a geldim.
Oo, biraz göster bakalım.
Ama kahve şey, ofis kahvesi. Yani ofisten kahve koydum bardağın içine. Böyle be.
Daha yarı fiyatına mı?
Yok. <laughs> Yok yani hani.
Az para mı geldi?
Bilmiyorum hani ofisteki boş kahve aldım, bardağı koydum yani.
Normal. Filtre kahve.
Gündem haberlerimiz, evet, bunu konuşacağız bugün yani. Bu bardağa ne koydum konuşacağız.
Bu bardağı da yolda buldun sanıyorum.
<laughs> Tabii baktım çöpü karıştırırken aldım geldim yani. Şimdi şöyle bir şey var. Birkaç tane önemli haber var. İlk haberimiz Riot Games'le alakalı. Çünkü Riot Games yeni FPS oyununu en sonunda isimmen, ismen, cismen oynanışıyla paylaştı. Valorant isimli bir oyun yazın çıkacak, ücretsiz olacak. Tarz olarak zaten daha önce konuşmuştuk ufak videosundan da. CSGO ile yani Overwatch görünümlü CSGO tarzı diyebileceğimiz bir oyun. Olay şuradan geliyor. Overwatch'a benzerliği skill sistemi olması. Yani karakterlerin yetenekleri var. CSGO'ya benzerliği de headshot atabiliyor olmanız. Yani çok keskin bir aim'i var. Çok kaba bir örnek oldu ama kafada canlanmıştır diye düşünüyorum. Yani headshot atabiliyorsun ama skill de basabiliyorsun. O yüzden ikisinin karışımı bir oyun gibi olacak. Bayağı da yazın sallayacak diye düşünüyorum ben. Çünkü free to play olarak çok iddialı geldi. Overwatch'un paralı olduğunu, CSGO'nun paralı olduğunu düşünürsen, bedava oyunlarında çoğunun Battle Royale'e kaydığını düşünürsen enteresan bir şey olacaktır arada.
Evet.
Bir de Riot Games ya Türkiye'de büyük ihtimal çok konuşulacak bir oyun.
Potansiyeli yüksek, bir de Riot Games.
Tek sıkıntı şu bence. Türkiye'deki oyuncuların birçoğu FPS oyunlarını çok cartoonish sevmiyor. Yani böyle çok çizgi filmimsi diyebileceğim grafikli FPS oyunları çok Türkiye'de gitmiyor.
Evet.
Mesela Fortnite dünyada inanılmaz popüler olmasına rağmen Türkiye'de gene popüler ama dünyadaki popülerliğinin yansıması çok fazla yok. Apex keza dünyada çok popüler, Türkiye'de de öyle ama o kadar da değil yani. Yani o cartoonish biraz galiba rahatsız edebiliyor bazı oyuncuları.
Evet, biz koca adamız, öyle çoluk çocuk bozuyor bizi.
Nintendo oyunlarını sevmememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi o.
Aynen.
Hani orada merak ediyorum sadece performansını ama Riot'un hem e-spor tarafında hem lokal turnuvalar hem büyük turnuvalar, yani bu anlamda bayağı Türkiye'de ittireceğini düşünüyorum. Hani bu özelden bakacak olursak.
Ya esas rakibi tabii burada Counter Strike gibi gözüküyor. Bu arada hani şey yani Counter Strike free to play yarı yarıya.
Bana da öyle geliyor.
Hani öyle bir yanda var.
Ucuz bir oyun, evet.
Evet. Yok, ucuz yani premium'unu almanız gerekiyor yoksa free to play oynayabiliyorsunuz hani.
Ha öyle mi? CSGO free to play oynayabiliyor musun?
Tabii free to play geçti ya.
Ha geçti mi? Ha ben kaçırmışım.
Tabii. Ama yani işte şey ranked kısmında daha adam akıllı gelebilen, evet, yani düzgün matchmaking kullanabilmek adına işte hani bir ücret ödemeniz gerekiyor falan filan, öyle bir pass yaptılar ona.
Ciddi iddialı oynayacaksan
Her neyse, önemli değil. Özellikle karşı karşıya kaldıkları kısım hani tabii ki skill base falan yani Overwatch'ı andıran yanı var ama genel olarak hani düşmanların daha çabuk ölmesi, dediğin gibi işte hani headshot'larla tıkır tıkır olayı bitirebiliyor olman, ondan sonra harita yapısı vesairesi itibariyle daha hani birebir CS ile karşı karşıyaymış gibi duruyor ve hani Türkiye'de Counter Strike'ın ne kadar popüler olduğunu birinci elden biliyoruz yani.
evet. Bayağı benziyor CS. Kesinlikle. Tabii.
Oradaki kitleyi kendine çevirebilir mi? Hani birazcık mekanik olarak da çok şey değilmiş gibi geliyor. Yani önde değilmiş gibi geliyor ama tabii ki arkasında League of Legends var.
Çıktığı zaman göreceğiz. Tabii zaten bir kere yani LoL oynayan oyuncuların ben tabii <laughs> League of Legends var diyor.
Aynen öyle. Riot var pardon. League of Legends var arkasında.
<laughs>
<laughs>
Ya hazır müşteri de var.
Ya Riot Games'in zaten hani hep örnek gösteriliyor. Blizzard'ın gittiği yoldan gidiyor falan gibi. Hep böyle franchise'ı genişlettirmek, yeni ürünler katmak gibi bir amacı var.
Evet.
Ki yani hiçbir oyun sonsuza kadar sürmez. Onlar da bunun farkındadır diye düşünüyorum.
Sonuçta alternatif oyunlarla geleceklerdir. Valorant o yüzden bayağı iddialı bir şekilde ittirecekleri bir oyun olacaktır. Sektör açısından da, Türkiye tarafındaki sektör açısından da hareketlendirebilir. Çünkü hani League of Legends bir artık rutine bindi ya. Yani kötü bir şey değil tabii.
Evet.
Turnuvaları oluyor, devam ediyor ama hani insanlar böyle mevcut oyuncularla gidiyor mesela. Yeni kıvılcımlar yaratmak açısından bu tarz bir oyun sektörümüzü de hareketlendirecektir diye düşünüyorum. Half-Life Alyx'ten de bahsetmek lazım. Çünkü ondan da ilk defa 15 dakika yakın bir oynanış videosu yayınlandı. Hem IGN'de hem de Valve kendi platformunda paylaştı bu şeyi. Ve orada hakikaten oyunun akışını görmüş olduk. Ben çok beğendim. Hakikaten de baya baya beğendim yani. Gördüğüm, izlediğim şeyler.
Olmuş gibi duruyor. Ve o eldivenli kontrol cihazı da şart yani bence tam deneyim almak için.
Etkileyici duruyor, evet. Evet, bence de ya.
Yapma be.
Bence
Yapma be abi.
Vallahi o şart ya.
şart ya.
Niye? Ne gördünüz de şart? Onu alamam ya.
Çok kullanıyorlar abi onu.
Abi nasıl <laughs> nasıl ne gördünüz oğlum?
O parmaklar
Ne
Bütün
oynayacak.
gördünüz abi? Onu alınmaz abi o.
yok, parmakların hani oynamasından ziyade hakikaten şu elini uzatıyor, bir şeyler geliyor ondan sonra ya diğerlerinde de yapıyorsun ama yani birinde elinde tuttuğun bir şeyle yapmak var, direkt elinde olan bir şeyle yapmak var ya.
Onu yapabiliyorsun. Diğerlerini de yapabiliyorsun.
Yani o çok bariz tam havasını alabilmek için. Ya adamlar bariz zaten Steam Index sattırmak için çalışacakları belliydi, o
Bence
Yani bir de hani para harcadıysan bunun için hani eldiveni de almak istersin.
eldivene odaklanmışlar yani. Evet.
Onu da kullanayım diye.
Ha evet. Ya evde var, evde olan VR'ınızı kullanmamanız için bir sebep yok ama almışken sanki yani bana öyle geldi.
ben hala da pazarlık yapıyorum üreticilerle.
<laughs>
Ne olur Half-Life videomuzda sponsor olun <laughs> diye çözmeye çalışacağım yakında yani.
Ya yalnız şahane gözüküyordu bu arada. Hani genel olarak görselliğiyle de, atmosferiyle de, her şeyiyle de şahane gözüküyordu.
Evet.
Ben bir iki tane şey söylemek istiyorum sadece.
Aha.
İki mevzu. Hani VR oyunlarını genel olarak söyleyebileceğim şey bu Half-Life'dan ziyade. Gördüğümüz demonun büyük kısmında ışınlanarak oynuyordu.
Evet.
Bir kısmında bırakıyor onu. Bıraktıktan sonra gerçekten oyun oynamaya başlıyormuş gibi hissettim ben. Yani o ışınlanma mevzusu seni kopartıyor. Bayağı yani izlerken yarattığı şey.
Şöyle, ben tam şuna katılıyorum. İzleyen için zor bir oyun.
Evet, izleyenle oynayan farklı.
İzleyen için hakikaten de ışınlanarak oynadığın zaman izleyen açısından zor bir oyun.
Hı hı.
Ama yürüyerek oynamak inanılmaz zor bir yerde. Ya şöyle söyleyeyim sana, oynama süren yarı yarıya düşer.
Ya Elder Scrolls oynarken ben de mesela elimdeki kontrolörle bir yandan ilerlerken şey yapmayı daha tercih etmiştim ya. Sanki bana o benim kişisel tercihimden ötürü daha akıcı geldi. Bir de şöyle bir şey de var. Yani ışınlandığı zaman şimdi şöyle bir döngüye giriyor oyun. Işınlan, sağa sola bak, yapacağını yap. Işınlan, sağa sola bak, yapacağını yap.
Öyle zaten. Tüm VR oyunları öyle.
İşte ama ha işte bütün VR oyunları için zaten söylemiyorum ama yani işte Half-Life Alyx'in gene bu kısmı bırakıp ilerlerken sağa sola bakmaya başladığı kısmı görünce birdenbire ha bak şimdi oyun oynamaya başlıyor dememin sebebi o oldu.
Bak ben sana en idealini söyleyeyim. En ideal oynamak söyleyeyim. Eğer bak yürüyerek oynarsan, bu senin için de geçerli. Çok denedim. Ben bu arada yürüyerek 3 saniye oynayamıyorum. Öyle söyleyeyim. Yani yürüdüğüm anda benim için bitti.
Tabii canım, herkese hitap etmez dediğim gibi.
Tabii herkese göre de değişebilen bir şey yani.
Tabii tabii.
Değişebilen bir şey ama genel olarak yorumlara baktım VR oynayanlar arasından. Yürüyerek oynayanların birçoğu çok uzun saatler oynayamadığını söylemişler. Yani adam ona dayan şey olsa bile, hani ona karşı bir motion sickness'ı olmasa bile o yürüyerek oynamak daha hızlı yormaya başlıyor. Böyle başın ağrıyor, gözün yoruluyor. Yani daha fazla etkisi oluyor. O yüzden ışınlanmak genelde ilk tercih edilen şey. Işınlanmada da iki model yapmışlar bu arada. Bir tanesi ekran kararıyor ve saniyelik ışınlanıyorsun. Yani bir anda oradasın.
Evet.
İkincisi de süzülme. Süzülme sisteminde de ekran kararmıyor, süzülüyorsun. Yani mesela süzülmek de bana göre değil. Ben süzüldüğüm zaman da gözümü kapatıyorum bir yerde mesela. Benim net olarak Bir numaralı tercihim ışınlanmak. O oyunun başında oynadığı şekliyle. Şimdi oradaki en ideal yöntem şu. VR alanlarının birçoğunda artık VR cihazlarına yürüyebiliyorsun ya belli bir metrekare içerisinde.
Evet.
Işınlanıp içeride yürüyeceksin. Yani hani o ama izleyici gözünden ben mesela VR oyununun izlenebilir olduğunu çok düşünmüyorum. Yani Half-Life gibi böyle oturup da walkthrough'unu izleyeyim tarzında bir oyun için bence zor.
Sıkıntılı.
Ben 9 dakikalık video izlerken bile bir şey oldum yani.
Ya
Hani böyle bir hafiften böyle bir zorlandığım oldu yani.
ikinci olarak söyleyeceğim şey de zaten onunla alakalıydı. Hani video izlerken izleyenin yaşadığı bir şey olabilir bu. Genel olarak sonuçta kafanızda bir kask var ve ona göre hareket ediyor ya. Arada böyle bir hani şey titreme, o titreme mevzusu.
Tabii titriyor.
Ulan bunu takan muhakkak ki hissetmiyordur diye zaten bizim de oynadığımız oyunlarda gördük.
Tabii yapmışlardır.
Hani o ayrı bir mevzu da hani ya bir tık böyle ittiren bir şey oldu. Hani kötü bir şey illa ki söylenmesi gerekiyorsa ama onun dışında dediğim gibi Half-Life Alyx şahane gözüküyor yani.
Ya evet. Ya VR şu anda oturmamış bir sistem. Daha yeni yeni kuruluyor falan.
Evet.
Mesela fiziğe ben bayıldım yani. Adamın cebinden cephane almaya kadar yani herifi çeviriyorsun, cebinden cephanesini alıyorsun.
Çok detay var.
Çok detay var. Half-Life 2'de de bayağı bir detay yapmışlardı. Fizikte devrim yapmıştı adamlar. Half-Life Alyx'te de benzer bir şey yapacaklar gibi duruyor. Tabii VR kaç kişi de var? Ne kadar oyuncu bu devrime şahitlik edecek? O da ayrı problemler ama Valve zaten bunun farkındaydı en başından beri. Ben hala daha çok fazla konuşulacak bir oyun olduğunu düşünmüyorum çıktıktan sonra.
Evet ama hani heyecanlandırma açısından VR sattırabilecek bir oyun olduğunu söylüyorsun yani.
Yani kesinlikle. Evet, ya bu sattırmazsa bir şey sattırmaz artık daha yani.
Ya bir zahmet.
Hani yani daha ne için VR alacağını anladın mı ya? Ben o yüzden çok merak ediyorum Half-Life'ın ne kadar VR'a etkisi olacağını ve kaç kişi tarafından oynanacağını. Çünkü bu yani hani insanların alabileceği 3 oyun say desen VR'ı alma sebebi olarak bir numarada bunu gösterebilirsin çoğu insan olarak yani. Başka ne oynayacağım VR'da? Böyle bir durum var. Half-Life Alyx'in videoları çıktı. Şimdi Google konusu var. Google Stadia biliyorsunuz ki özellikle Nvidia GeForce muhabbetinden sonra hani Google Stadia'nın iş modeli bayağı bir tartışmaya dönmüştü. GeForce Now sisteminde Nvidia demişti ki oyuna sahipsen oynayabilirsin. Gerçi onda problemlerini konuştuk başka videoda da.
Tabii tabii.
Ama Google Stadia'da bir oyun oynamanız için Steam'de sahip olmanızın hiçbir esprisi yok.
O da yavaş yavaş dönüyor yani o tarafa.
Google Stadia'nın kendi içerisinde oyunu satın almanız lazım. Dedik ki Google Stadia'da oyunu kim alacak? Nasıl bir işte revenue share olacak? Yani gelir paylaşımı olacak falan. Şimdi Stadia'nın eksik olduğu taraflardan bir tanesi de şu: bağımsız oyun geliştiricilerle yaptığı işbirlikleri. Yani genelde oyunların birçoğu hani büyük oyunlar veya kendi stüdyolarından çıkartma planları var bu tarz oyunları.
Aslında çok da mantıksız değil bu. Çünkü donanım ihtiyacı olmadan aslında temelde oynamak için üretilen bir şey.
Evet, o yüzden büyük oyunlara gitmek istiyorlar.
Hani indie'leri biraz daha küçük tutması normal.
Evet ya indie'lerle çok böyle hani yüz göz olmuyorlar açıkçası yani. Çünkü indie'ler hakikaten de performans olarak çok daha iyi çalışıyorlar.
Zaten ulaşılabilir.
Ulaşabilirler. Indie oyun geliştiricileri de Google Stadia'ya yaptığı muhabbetlerle alakalı yeni şeyler çıktı aslında. Google'ın çok komik teklifler önerdiğini söylüyor indie oyun geliştiricileri. Yani hani resmen anlaşmayalım <laughs> diye ellerinden geleni yapmışlar diyor. O yüzden de Stadia'ya çok fazla böyle hani indie geliştirici. Bu arada indie deyince aklınıza böyle şirin şirin oyunlar gelmesin. Yani mesela şu da bir indie oyun sayılabilir. Kingdom Come Deliverance. Yani çünkü çıkışı indie bir
Evet.
Evet.
oyundu yani. Hani
Ama mesela bu konuşan geliştirici hangi tarz indie oyunlar üzerine konuşuyor?
Ya belki de Kingdom Come Deliverance gibi bir oyun geldiği zaman ona ayrı teklifi yapıyordur yani.
Hangi tarz? Öyle olabilir tabii ama sonuçta hani bu Google'ın kafa yapısını anlamak açısından bize bir işaret veriyor yani. Hani şu evrede senin dediğin gibi daha çok sistemi hakikaten zorlayabilecek oyunlara yönelmeye çalışıyorlar gibi.
Ya bir de Red Dead Redemption için oynamak için böyle bir yere gelirsin de yani bir tane indie oyun oynamak için kayıt olmazsın.
Ya bir de şey de var.
Daha çok herhalde müşteri çekmek için de.
Evet o ama mesela indie oyunların şöyle bir avantajı var her zaman için.
Yok, indie oyunlara kapıyı kapamasın bu arada. Yanlış anlaşılmasın da önceliğini ona vermesi ticari olarak mantıklı.
Ticari olarak söylüyorsun sen. Bence ticari olarak mantıklı ama şöyle bir şey de var mesela. Şimdi en büyük sıkıntısı Google'ın kütüphaneyi çeşitlendiremiyor olması. Mesela Switch'in bugün kütüphanesinin çok konuşuluyor olmasının sebebi oyunlarının hepsinin best kalitede olması değil, her indie'nin Switch'e çıkıyor olması.
Evet. 28 tane oyun var.
Yani adam en azından şunu diyor. Mesela Switch aldığım zaman oynayabileceğim 1000 tane oyun var diyor. Belki bunların 10 tane sonra hitap edecek ama sayı olarak, alternatif olarak önünde çok fazla şey görüyor. Tüm indie oyun geliştiricileri oraya çıkarıyor. Yani bir kalabalık yapıyor. O yüzden de o sisteme sahip olduktan sonra diyorsun ki ya ben bunu oynayabilirim. Mesela Google'ı bugün Stadia'nın içerisinde 10 dolar verdiğiniz zaman size bir kütüphane veriyor ya Stadia. O Stadia kütüphanesi içerisinde 50 tane indie oyun olsa ben mesela biraz daha almak açısından teşvike sahip olabilirim.
Evet.
Onun için almam ama aldığım zaman oynayabileceğim şeyler olduğunu bilmek beni rahatlatır müşteri olarak.
Ya mesela şunu söylemişlerdi, ne kadar gerçekleşecek bilmiyorum. 2020 içerisinde yaklaşık bir 120 tane oyun kütüphaneye eklenecek gibi söylüyorlar.
Gerekiyor.
Ya şey mesela güzel.
Gerekiyor.
Cyberpunk çıktığı gibi gelecek biliyorsun. Baldur's Gate gelecek biliyorsun. Avengers gelecek biliyorsun ama bunlar yeterli değil çünkü ya şey mevzusu var ya, oyunu orada satın aldığın zaman sadece oraya ait.
Evet. Evet, o sıkıntı işte.
Ya bir kere satın aldığın zaman senin mi değil mi net değil. Diyelim Google Stadia kapandı. Hani nasıl bir politika izliyor? Sana bir iade mi yapıyor? Ne oluyor?
Hiçbir fikrim yok. Ya aslında aynı problem tüm şeyler için geçerli.
Güven vermiyor yani müşteriye. Önünü göremiyorsun.
Steam'de bugün aslında biz Steam'den oyun almıyoruz yani. Hani Steam'den oyunu kiralıyoruz yani. Hani oyun oynama hakkını satın alıyoruz ama Steam tabii artık çok daha güvenilir bir pozisyona geldiği için adam Steam kapanır mı diye düşünmüyorsun.
Ama
Şeyin yanıtı var onda. Hani olası bir felaket senaryosunda sana DRM free olarak o oyunu indirtip hani bilgisayarını korumanı sağlayabilir onu yani.
Evet. Evet, adam onun polisisini vermiş yani güvencesini vermiş sana.
Evet. GOG mesela onu çözmüş bir durumda vesaire.
şimdi Google çok yeni. Bir de geçmişinde böyle yarıda bıraktığı işler de var ya.
Evet.
İnsan doğal olarak ürker yani. Ben burada oyunu alacağım da sonrası ne olacak?
Ya zaten bizim gibi ülkelerde şu an Stadia'dan oyun almak falan onlar bayağı ütopik senaryolar da hani en büyük pazarlardan biri olan Amerika'da bile oyuncuların kafasında net değil çoğu şey daha.
Tabii canım.
Evet.
İlk adım bu zaten.
Göreceğiz.
Daha sundukları şeylerin çoğunu da yapmadılar henüz, yapacaklar.
Evet. Aynen öyle, göreceğiz.
Ve yani hani bu yaklaşım aslında Google'ın bu yaklaşımı genel yani bir açıdan şeyi de etkiledi. Büyük firmaları da şu şekilde etkiledi. Yani GeForce Now'dan oyunlarını tıkır tıkır çekmeye başladılar. Çünkü oyun geliştiriciler de şey diye bakmaya başladılar. Hani burada oynamak istiyorsanız oraya ait bir lisans almanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani GeForce Now'da çekilen oyunların büyük kısmının yani şöyle dedikodular dönüyor. Yani genel olarak ya Google Stadia tarafındaki bir exclusive anlaşmadan ötürü ya da Google Stadia'nın işte kendilerine has bir de burada da satın alman gerekiyor mantığının burada da olması, yani GeForce Now'da da olması gerektiğini düşünmelerinden ötürü olduğu söyleniyor.
Evet.
Tabii hakları var, telif hakları hakkına sahip olarak o ayrı bir mevzu ama yani sonuç itibariyle Bir yandan hani hali hazırda zaten oyuna ücret verip almış bir insanın orada oynamasını engellemeleri de ya hakkın varsa da böyle bir şey yapman mantıklı mı diye düşündürüyor yani.
Tabii tabii konuştuğumuz mevzularda zaten hep ona parmak basıyorduk yani. Bu işte ticari olarak çözülmesi gereken bir konu yani o.
Tabii.
Bu arada şundan da bahsetmek lazım. Sen söyle abi bununla alakalı.
Konsollarda da mesela aynı mantık geçerli ama onlar zaten sabit markalar.
Ha, şimdi söyleyecektim.
Hani yapılmış bir köprü var. Bu köprü acaba yıkılır mı diye düşünmezsin.
Evet.
Burada da hassas yani. Ne olacağı belli değil.
Doğru. Mesela şimdi konsollar dedim, ben tam onunla alakalı söyleyecektim. PlayStation Now'la alakalı şöyle bir haber var. Haberin içeriği çok önemli olmayabilir belki ama biraz hani kafa yorabileceğimiz bir konu var. PlayStation Now mesela Control, Tomb Raider gibi oyunları eklemiş. Stream edilerek oynayabilir olarak eklemiş bunları. Yani kendi biliyorsunuz PlayStation Now'da aslında Game Pass'e benzer bir sistem var. Yaklaşık aşağı yukarı 800 tane oyunu var ama 800 oyunun birçoğu hani yani çok çok eski, şu an hani güncelliği kalmamış oyunlar.
Eski
Bir de daha pahalı bir sistem Game Pass'e göre. Zaten Türkiye'de yok resmi olarak daha. Ne zaman gelir onu da bilmiyorum PlayStation Now.
PlayStation Now.
Fakat Control gibi oyunları eklemeleri şunu gösteriyor ki PlayStation 5 ile beraber bu sistemi biraz daha ön plana çıkaracaklar ve Game Pass muadili olarak tutacaklar gibi geliyor bana.
Evet.
Bu da önemli bir şey. Çünkü hep beklediğimiz bir hamleydi PlayStation'dan. Servis sistemine sahip bir platform olması, Control'de ev sahipliği yapıyor olması falan orada ciddi bir rekabet getirebilir. Control yeni bir oyun çünkü yani hani orada olması önemli bir şey bence.
Evet.
Görüyor olmamız orada.
Kesinlikle.
Türkiye'de yakın zamanda gelmesi bekleniyor. Yani PlayStation 5 ile beraber en azından çıkmasını bekliyorum açıkçası. Şimdilik bizden bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir sonraki gündemimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.